Herkese selam REEL'lar. Bugün sizlerle birlikte benim yeni yapmış olduğum troll obby oyununu oynayacağız. Yani Çınar'a oyuna davet ettim ve kazanırsa, yani bu obby'yi bitirebilirse, bakın ne kadar zor bir şey olabilir ki, baksanıza. Çok kolay yani. Bu oyunu kazanırsa ona tamı tamına 20 Robux vereceğim, yani 18 işte. Çınar'a 9 Robux lazım. Ben ona 18 vereceğim, ona da 9 gidecek. Bakın burada da bıçağımız var. Bak aslında Nub'u ben bıçakladım. <laughs> Evet, Nub'u ben bıçakladım aslında.
Ne? Oha, böyle bir şey var mıydı? Ve ben oyuna girdim.
REEL'lar, Nub'u ben bıçakladım. Ben şuradan, ay öldüm ya. REEL'lar yani anladınız ne olduğunu. Lan. Burada kaldım.
Evet, ben de girdim oyuna.
REEL'lar. Şimdi ben aslında
Ya bu çocuğun oyunu çok kolay. Çünkü normal o bir klasikleri yaptığı için.
yani şu an çok kolay gözükmüyor mu arkadaşlar? Bir baksanıza ya, normal.
Normal işte
Ama bakın burası gerçekten normal. Burada hiçbir troll yok ama yakında eklemeyi düşünüyorum. Hihi.
normal görünmez vlog şeyleri falan filan.
Lan.
Öyle yani.
Evet normal ama ya bazı yerler çok zor.
Abi bir de checkpoint'e değdiğimde ölüyorum hep.
Çınar'ın
Gizli bir lazer mi koydun oraya?
evet.
Hayır ya.
Onun yanlarında işte lazerler var. Altında da mı vardı? Bu arada burası ama en zor yer bence.
Evet.
Baksanıza. REEL'lar. Bence burası en zor yerlerden birisi. Yani bak. Ama en zor yer şurası mı Çınar senin için? Şu bacon kafasının olduğu yer mi?
Evet. Yo, orası değil aslında.
Evet orası.
Abi ben en başı geçemedim bir türlü. Bir tane gizli lazer koymuşsun.
<laughs>
İkide bir ona değiyorum bak.
Bir dakika. REEL'lar bir dakika bir bakalım isterseniz. Ay ben de düştüm ya en başta.
Bak bak. Buraya bak abi, buraya değiyorum ölüyorum.
Nereye?
He, blokların kenarlarında da var.
Abi sen lazerleri de yiyorsun hep. Bu arada ama bence güzel ya. Trollüm çok da kötü değil yani. Kolay troller.
Değil, evet. Özellikle bu en baştaki trollün aşırı mantıklı.
Aslında her checkpoint'i öyle yapsam ama her çok checkpoint'i de öyle yaparsam trollüm anlaşılır ve herkes çözer.
Abi ya hep de ona değiyorum.
Ben bir de bunların renk şeyini değiştirirsem daha da iyi olur değil mi? Ben bir de aynısı yaparsam bunlara.
Abi bak yine de öldüm ya. Hep oraya.
Ben bir de bunlara aynısı yaparsam, bunun aynısı yaparsam daha da güzel olmaz mı?
Abi bak bak Kaan, gidiyorum. Bak gittim.
Evet, geliyorsun. <laughs>
Ya abi tırmanma şeyi koymuş. Geçemiyorum oradan.
Arkadaşlar bu arada bence çok kolay. Bakın ben böyle yürüyorum. Bakın tek yapmanız gereken bence yürümek. <laughs> Oha çok kolay.
Ana! Yürüyünce oluyor mu?
<laughs> Sen ne sanıyordun?
Ya of! Yine bitmemiş.
En baştan nasıl başladın? <laughs> Sen checkpoint'e değemiyorsun bu arada. Ah ben burada düştüm. Çünkü zıplamadım. Şimdi REEL'lar ben de sizin bir gözünüzün önünde...
Abi checkpoint'e nasıl?
Senin oyun bozuk herhalde.
Eğer düşündüğüm şeyse o beyaz. Abi olmuyor, değemiyorum.
Kanka ben de yanlışlıkla zıplamayı unuttum. Reel'lar için ben bir bitireyim.
Abi bak değemiyorum Kaan.
Ben bir bitireyim Reel'lar için. Ben seni izleyeceğim.
Değdim.
Hayır. No checkpoint'e değmiş olayım. Ya da değmesem de hiçbir şey fark etmez. Sen buraya kadar çok güzel geliyorsun diyeceğim.
Kaan ben geldim bile Cinan.
Ama buradaki asıl şey zaten trollü herkes.
Ya nasıl starttan başladım abi yine?
<laughs> Senin oyun bozuk bu arada.
Abi bir çık gir yapayım mı?
Yap. Bence yap. Zaten starttan başlayacaksın en başta da.
Bak değdim. Bak yine starttan başladım.
Şimdi arkadaşlar hemencik şöyle.
Ya abi oyunum kasmayınca da oyun bug'a girdi ya.
<laughs> Bir oyunun kasıyor, bir oyunun bug'a giriyor. Ne olduğu belli değil. Ben şimdi bu arada noob'dan bug yapmaya çalışacağım ama bakalım. O bug'la yukarıya... Ama bak burası da bence biraz sıkıntı buradan çıkmak. Ama şunu bunun kafasına tam atlayamıyorsunuz bu arada. Ama noob'un buradan şeyine gidersek ne olur?
Abi. Abi ben sana bile giremiyorum oyun olarak.
Senin şu an internet mi kötü?
Yo full.
Arkadaşlar acaba şu an internet mi kötü?
Abi ben Easy Troll Obby'ye girdim ya kendimden. REEL.
E tamam zaten aynı server'a gelirsin. Çünkü benim oyunum lan. Biliyorsun. Kimin oyunu olacak başka yani?
Bak şimdi gel. Hayır, onunla alakası var mı bilmiyorum. Bak şimdi geliyorum. Bak değiyorum buraya. Ha oldu galiba. Allah ölmemeye çalışacağım ya olmadıysa diye.
Ama orada bence ölürsün. O ölmedi çocuk oha. Çocuk çok dikkatli oynuyor. Ben sona geldim REEL'lar. Gördüğünüz gibi burada beni kurtarabiliyorsunuz ama evet kurtaramıyorsunuz.
Abi en baştan başlamayacağım. Abi yine en baştan başladım ben.
REEL'lar bu arada Çınar'ın oyunu şu an bayağı sıkıntılı. <laughs>
Ya abi bu arada değiyorum ya.
Abi o zaman sen en baştan başlaya başlaya yap bunu.
Abi ya. Ya yine en baştan.
Aa. <laughs> Ay bu arada çok <laughs> güzel. 20 Robux için
Acaba şu... Ya yine öldüm ya.
20 Robux için Çınar'ın yaptığını görüyor musunuz?
Ya abi.
20 Robux'a sence değer mi bu?
Değer.
Tabii sen 20 Robux için bunu yaparsın değil mi? Hani sen çok prosun. Ama sakın ölme. Hayır.
Ya yine abi şuna bir değişiklik getir Allah aşkına. Yine starttan başladım ya.
<laughs> O zaman oyundan çık gir yapmamız gerekiyor. Keşke rejoin yapabilsem.
Abi Allah aşkına bir çık gir yapalım ikimiz de.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, ben bir şey bakacağım.
Abi ikimiz de bir rejoin yapalım.
Neyse tamamdır. Bir rejoin yapalım.
Arkadaşlar.
Abi bir önceki serverda her şeyi yapmıştım.
Tamam arkadaşlar, hemencik şuna hemencik bir girelim. La oğlum ben <laughs> girdim.
Abi 20 Robux için. Abi bu arada ben şu anda olsam bitirmiştim. Hem de iki kere.
Bu arada
Baksana sen de öldün, sen de başlamadı. Bana mı özel abi?
ben de hiç öyle bir şey yok. <laughs> Evet abi, ben senin için yaptım bunu.
Benim için mi yaptın bunu?
Bu arada REEL'lar, sizlere bir şey söyleyeceğim. Yeni dur lan, ben bir sizlere bakarak söyleyeyim yani. Niye ben o yapa yapa söylüyorum. REEL'lar, yeni tişörtümüz de çıktı yani, yeni tişörtümüzü de alarak deneyebilirsiniz üstünüzde. Gayet de güzel bence.
Aşırı iyi bu arada, ben de söyleyeyim.
Evet ama benim karakterime yakışmıyor. Ben ondan dolayı takmıyorum ama farklı karakterler yaparım zaten onun için.
İyi ya.
Yani yaparım. Ara sıra zaten onu da takarım.
Oh, sonunda çalışıyor.
Sonra çalışıyor mu?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar burada bu...
Başardım.
Oha, yanıma kadar gelmiş. Tamamdır. Ben hemencik şuradan hop.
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 De.
Ah.
Hop.
Muhtemelen checkpoint'e değmiş olabilirim. Evet, benim bu arada checkpoint yer... Hayır bitirdi. Hayır bitirdi. Hayır, o zaman tekrardan şey yapmanı istiyorum. Tekrardan.
Hayır.
Geri döneceksin.
Geri mi döneceğim?
Evet, geri döneceğim.
Ama fazla Robux isterim.
Hayır, 20.
Tamam 20 olur. Tamam. Ama 18 değil, 20.
Tamam 20, okey okey. Fark etmez benim için.
Tamam. Ekstradan bir Robux daha. Daha iyi Robux biriktiririm.
Arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Bir Robux için Çınar. Yani 2 Robux için yani. Ben 2 Robux, benden 2 Robux gidecek ekstradan ama onu 1 Robux gelecek ne? Yani Çınar 1 Robux için <clears throat> şey ya.
He dur bekle ya. Tersini yapınca bir kafam karıştı abi. Tersini yapmak daha zor.
Hadi ben de yanına yapayım. Ay ben de Noob'un eline düşüyorum hep ya. Dur ben kendimin yanında durayım. Niye uğraşıyorum? Ben kendi yanımda durayım.
Ay dur orada şey lazer var. Ben de onu kendisi. Ne? Ben neyde öldüm?
<laughs> Oradaki şeylerde orada
Abi ben boş duruyorum, ölüyorum.
<laughs> oradaki bu arada ben burada şey yapmadım.
Bak duruyorum. Abi yine öldüm.
<laughs>
<laughs> Abi bak Kaan bir beni izlesene, bak neler olduğunu. Bak beni izliyor musun bak.
Evet. Tamam yani oraya gidersen tabii ölürsün.
Orada lazer mi var?
Evet. <laughs> Asıl lazer evet orada. Arkadaşlar bu arada hiç anlaşılmıyor değil mi?
Abi oradaki kırmızı lazeri gördüm de asıl... Ha. Kenarlarında da lazer. Allah'ım yine öldüm.
Abi bu arada bazen lazerlere bak şuradakileri normal blok sandın değil mi buradakileri?
Evet.
Ama lazer. <laughs> İşte oyunun gerçekten bence trollüğü kötü değil. Bayağı troll. Ama bu kısım bir tık zor.
Ama ben bu şu en baştan geri nasıl döneceğim? Ha, zıplayarak. Yine oraya zıplayacağım.
Bu kısımda acaba zorlanır mısın?
Ya en baştan başlayacağım. <gasps> İşte budur, işte budur, işte budur, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Ay ben de tam Stars'a değiyordum. Yani ben sana Robux'unu vermeyeceğim.
Ve bam, bitirdim.
Tamam da Robux'unu vermiyorum.
Yo, veriyoruz.
Tamam.
Evet hadi Robux'u vermene de bakalım.
REEL'lar vereceğim. Dur, Robux'u az sonra vereceğim bu.
Videoda ver.
Bu arada hayır, videoda.
Hadi videoda ver, hayır.
İyi tamam. İyi tamam.
Gel çıkalım.
REEL'lar şimdi hemencik bir Robux'u vermeye şey yapıyoruz.
Wow. Şimdi bana 10 Robux gelecek, 11 Robux'um olacak.
Şimdi REEL'lar hemencik. Şimdi neredeydi? Ben bu arada bu telefon şeyine çok alışık değilim. Onun için ben şuradan azıcık bir ses kısayım da. Hiçbir şey değişmez ama olsun.
Arkadaşlar ilk önce size bir şey demem lazım.
Bu arada yeni... Ya bir dakika bir sus. Ya bir susar mısın? Bir susar mısın? Mikrofonu kapatma bana.
Tamam, bu kadar.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bu REEL, yeni REEL shirt'ümüz bu şekilde. Yani isterseniz alabilirsiniz.
Abi bunun altını da yapsana ya.
Evet, yakında zaten bunun altında yapabilirim ama tabii birazcık benim için pahalı olacak. O Robux'a yaptım zaten ben bunu. Ve güzel bir şekilde takabilirsiniz.
Ben arada eğer sen bunun altını yaparsan ben bunun takımını yapacağım, söyleyeyim.
Bakın şu şekilde bunu taktığınızda böyle oluyor. Yani benim üstümde çok da güzel olmuyor ama kötü de değil gerçekten. Yani kötü değil. Neyse biz gruba girelim. Hemencik bir grupsa giriyoruz ve buradan configure group diyoruz. Bu arada grubumuza da katılmayı unutmayın. REEL'lar şimdi. Buradan ne yapıyorduk? Ben de unuttum.
Hatta abi ben nasıl bir şey yapacağım biliyor musun benim 11 Robux'um olduğunda?
Payot. Dur lan. Dur lan, biz nasıl yapıyorduk bunu? Ha tamam. Dur benim ilk önce bir gruba donate yapmam gerekiyor. 4 kez bir tane eşyayı al sat al sat yapmam gerek değil mi? Nereye grup? Ha burada. Ben şuradan stores. Şimdi hemencik buradan bundan şey mi yapacağım?
Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Gruba Robux atacağım.
Hayır lan.
Dur lan, ben bunu nasıl inventörümden siliyorum?
Abi hayır hayır, böyle yapmıyorsun ki.
Neyse ben öyle yapılıyor, sen bilmiyorsun.
Hayır abi böyle değil.
Hayır, gruptan bir şey alınınca zaten Robux geliyor. Onun için
Abi üste çıksana, üste. Şuna tıkla bir.
ha buna. Evet biliyorum. Buradan configure grup işte. Buradan Revenge'den, Payot'tan işte buraya Robux işte abi buraya şey olunca yani Robux olunca grupta oluyor.
Add payout recipients de. He oğlum, one time payout de.
Abi işte Robux olunca buradan şey oluyor. Ben onu daha sonra bu arada sizlere gösteririm REEL'lar.
Nasıl yapacağız?
Sonraki videolarda yani daha sonra sizlere göstermem. Daha sonra Çınar'a atarım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.